Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle cimanın edepleri hakkında konuşmak istiyorum. Bir kadın olarak bu konuyu düşünürken hem eşimle aramdaki özel bağ hem de inancımızın bu güzel anlara kattığı zarafet aklıma geliyor. Cima, Allah'ın bize bir lütfu ama bunu edepli bir şekilde yaşamak önemli. Gelin bunu samimi bir dille ele alalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eşimle geçirdiğim bu özel anlar sevgiyle dolu olmalı. Bence cimanın ilk edebi, niyetin temizliği. Mesela eşime yaklaşırken Allah'ım bunu helal dairede bize nasip ettin diyorum. Bu içimi ferahlatıyor. Bir de dua etmek var. Cima öncesi Allah'ım bizi şeytandan koru diye bir dua okumak o anı bereketli kılıyor. Bu sanki Allah'ın rahmetini davet etmek gibi. Bir de şu var. Eşime karşı nazik olmak bence en güzel edep. Mesela birbirimize güzel sözler söylemek, sevgiyle bakmak bu anı daha anlamlı yapıyor. Acele etmeden saygıyla yaklaşmak önemli. Bir gün eşimle konuşurken böyle anlarda birbirimize nezaket gösterelim dedik. Bu bize huzur verdi. Önemli olan bu işin sadece bir ihtiyaç değil, bir sevgi bağı olduğunu unutmamak. Bazen düşünüyorum başka neye dikkat etmeli diye. Mesela cima sırasında temizlik önemli. Hem beden hem ortam temiz olmalı. Bir de avret yerlerimizi örtmek, yani tamamen açıkta bırakmamak bize mahremiyet hissi veriyor. Ayrıca bu anları başkalarına anlatmamak da bir edep. Mesela ne kadar özel bir şey yaşadığımızı sadece Allah bilsin istiyorum. Bu bana güven veriyor. Kısacası cimanın edepleri sevgi, saygı ve Allah'a yönelişle dolu. Niyetimiz temiz, davranışımız nazik olsun. Allah'ım bu anları bereketli kıl diyelim. Eşlerimizle aramızdaki bağı güçlendirelim. Ne dersiniz? Bu edeplerle hem dünya hem ahiret huzuru bulmaz mıyız? Biz. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.